Merhaba, bu videoda sizlere bu seride geliştireceğimiz grup S M S uygulamasını tanıtacağım. Bize öncelikle şöyle bir tasarım verildi. Bu seride sizlerle bu tasarıma sahip uygulamayı geliştireceğiz. Uygulamanın amacı şu. Siz grup oluştur ekranında bir grup oluşturuyorsunuz. İsim, resim ve şeyle, açıklamayla. Daha sonra mesaj oluştur ekranında mesaj adı ve mesajın içeriğiyle bir mesaj oluşturuyorsunuz. Daha sonra oluşturduğunuz gruba üyeler ekliyorsunuz rehberinizden. Daha sonra mesaj gönderdi. Önceden oluşturduğunuz grubu ve e, önceden oluşturduğunuz mesajı seçerek bu gruptaki kişilere toplu mesaj gönderebiliyorsunuz. Bu verilerin hepsi resimler dahil Firebase'e tutuluyor. Uygulamanın son halini göstermeden önce sizlere e, şunu belirtmek istiyorum. Grup oluştur videosunda küçük bir hata yapmışım. Grup oluştur videosundan sonra ya da önce o hata düzeltme videosunu izlerseniz sevinirim. Şimdi uygulamaya girdim. Ben önceden giriş yapmışım, çıkış yapayım. Burada kayıt ol ekranı var. Kayıta Emre on üç on üç diyeceğim. at gmail nokta com demem gerekiyor e-mail olduğu için. Emre on üç on üç dedim mesela. Kayıt başarılı dedi. Sonra emre on üç on üç at gmail nokta com dedim. Sonra emre on üç on üç dedim. Gördüğünüz gibi girdim. Daha sonra grup oluştur ekranına geldim. Buraya e, Emre bir Em, Emreler diyeyim mesela. İsmi Emre olanlar yazayım. Daha sonra e, istersem grup resmini değiştirebilirim ama ben default bırakacağım. Daha sonra grup oluştur dedim. Gördüğünüz gibi e, şeyler geldi. Daha sonra mesaj oluştur dedim. Daha sonra burada örneğin e, video mesajı diyeceğim. Videodaki test mesajı diyeceğim. Daha sonra ben mesaj oluştur dedim. Gördüğünüz gibi geri gidersem mesaj gözüküyor burada. Daha sonra ben Emreler diyeceğim. Daha sonra ben burada rehberimdeki kişileri görebiliyorum. Daha sonra ben burada gruba birkaç kişi eklemek istiyorum. İki kişi ekleyeceğim. Ekledim iki kişi. Daha sonra ben mesaj gönder diyeceğim. Daha sonra seçtim. Sonra bunu seçtim. Daha sonra mesaj gönderildi dedi mesajlar. Daha sonra ben mesajlar kısmına girersem videodaki test mesajı olduğunu görüyorsunuz. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.